Abi çakmağı alıyor, sigarayı alamıyor. Ay yavrum vay. Çakmağı aldı gidiyor la.
Yani çıkacak şimdi üstüme hiç. Haz etmem kuş kakasından.
Az sinir sıra sigaraya geldi. Tiryaki abi. İçmeden duramıyor.
Aha.
Dur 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 dur. Sigarayı da aldı. Çıkardı şimdi paketten. İçeceğiz şimdi. Tamam. Ha. <clears throat> O kadar değil, öbürünü öbürünü.
Bir tane de Kulak arkası yapacak bir tane.
Şimdi bir de kulak arkası herhalde. Hala paketin peşinde. Vay yavrum vay. Aha. Tamam. Sigarayı da aldı. Tamam şunu ya çakmak burada. Gitti sigara. Tam tiryaki çıktı bu karga ya. Hadi yavrum. Gitti sigara. Aha çakmağı dalmaya geldi şimdi. Onu bırak hadi Allah'ını seversen onu bırak. Tamam. Bir tane aldın işte. Aha çakmağı da aldı. Şşt, öyle bir tamam. Çaya da bu çaya da musallat oldu.